Sevgilin hala sana dönmediyse şimdi sana çok güzel bir, tabii ki muhteşem bir, mucizevi bir ritüel anlatacağım hayatım. Çünkü bu sevgililer gidiyorlar gidiyorlar, dönmüyorlar diyenler, dönenleri de tutamayanlar. Şimdi adam geliyor hayatım, pıt adamı ne yapıyorsun? Kaçırıyorsun ne yazık ki elinden. Sana bazı taktikler veriyorum biliyorsun ki bireysel danışmanlıklarda. Şimdi ama geleni bir daha göndermemek üzere yanında tutacağın çok güzel bir ritüel çalışması var. Giden gelmiyor kısmında sen eğer inancın gelmeyeceğine dairse getirtmiyorsun. Yani hem adamı ya da kızı istiyorsun hem de geri gelmiyor diyorsun. Şimdi yaptığın bir çalışma varken bu tarz bir ritüel çalışması, sen ay adam geri gelmiyor bir türlü deyip deyip çalışmanın etkisini de bozuyorsun. Yani bir çalışma yaptıktan sonra <laughs> yani zaten geliyor, yani o geliyor hayatım deyip arkanı yaslaman lazım. Eğer sürekli olumsuz şeyler konuşuyorsan ne yazık ki yani yaptığın çalışmanın bir etkisi de olmuyor. Boşu boşuna hem beni uğraştırıyorsun hem kendine. Nasıl iş bu? Kızarmışım sana. Aşkolar bak ne buradan çıkıyor? Ağzından o gerçek oluyor. Ama sen eğer düşüncelerinde, sözcüklerinde ve duygularında %100 geleceğine olan inancınla yaptın, uyguladın ve günlerini böyle geçirdin. Adam ya da kız geldi zaten. Ama bugün yaptın, yarın diyorsun ki ay gelmeyecek, yok yok falan. Yani evren de diyecek ki o zaman ya bu kızın ya da bu çocuğun şüphesi var. Bak yaptı bir çalışma, bu çalışmaya rağmen hala şüphe içinde, o zaman getirmiyoruz. Kafa tutma. Bu evrenle kafa tutarsan vallahi getirmez. Ona göre. Ha. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sana da ben kafa tutuyorum. Neden? Hani nerede bu abonelikler? Abla olursa abone olacağım. Kız sen ol önceden abone. Bak nasıl oluyor ritüeli. Olur musun lütfen? Tabii ki abone olduktan sonra bir de ne olmak <laughs> lazım? Pıt beğeni yapmak lazım. Beğeni yapmazsan da olmaz. Bir de ne yapman lazım? Instagram'a gelmen lazım. Beni takip etmen lazım. Bir de ne yapman lazım diye diye böyle. Yok yok tamam bir şey yapma. Beni dinle sadece. Hayatında beni dinle. Hayatını yaşa hayatım. Ha. Ne oldu kız bu saç gene? Dur. Şimdi ritüelimize geçiyoruz hayatım. Hemen ve derhal. Söylüyorum. Sevgilin birazdan sana mesaj atacak ritüeli.
Birazdan bak, birazdan o mesaj sana gelecek, uyudun mu ya da seni özledim ya da hiçbir şey olmamış gibi adam ne haber diye o mesajı atacak. Bak yarılıyor millet, neler duyuyorum neler. Yazıyor kız. Aa abla bu sanki biz günlerdir mesajlaşmıyoruz gibi, mesajlaşıyormuşuz gibi mesaj yazdı. Ne haber, nasılsın, seni özledim. Ben ne yazayım diyor. Kız diyorum hiçbir şey olmamış gibi sen de iyiyim. Sen nasılsın? Ben de seni özledim. Yaz geç. 15 gündür 20 gündür siz mesajlaşmamışsınız gibi davranma yani. Ruh hastası çünkü bunlar, anladın mı? <laughs> Haydi bakalım o zaman birazdan sana mesaj atacak ritüeli için yapman gerekenleri anlatıyorum hayatım. Bir su bardağına böyle su koyacaksın. Böyle ister yarıya kadar ister dolu, sen bilirsin. Bir tane kağıda, şöyle bir kağıda, küçük bir kağıda ismini söyleyerek sevdiceğinin X bana mesaj at, X bana mesaj at, X bana mesaj at, X bana mesaj at yazıyorsun. İstediğin kadar yazmakla birlikte ben sana 3 tane yazdım ve sonra da bana mesaj attığın için teşekkür ederim yazacaksın, tamam mı? Bir kağıda. Bak şimdi. Bunu çok güzel şimdi meditasyonlu bir çalışma yapacağız. Onun sonrasında ne yapacağını anlatacağım. Ama bunun için ortamımızı biraz karartalım hayatım ve bu küçük kağıdımızı da avcumuzun içine alalım. Şimdi ortamını kararttın, çok rahatsın. Kağıdın avcunun içinde ve su bardağın da önünde olsun, tamam mı? Elinde tutabilirsin. Ama elim ağrır dersen bu elini de zaten hani böyle tutma, şöyle yap. Bardağını da yine bir masanın önünde yapabilirsin böyle. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz ve tamamen kendini benim sesime bırak. Şimdi burnundan derin nefesler alıp verirken sakin, sessiz ve çabasızca kendini bir rahatlat bakalım. Şimdi sana mesaj atıp sana yeniden geri dönmesini istediğin sevgiline. Hadi ismini söyleyerek şunları söyle. X, birazdan bana mesaj atacaksın. Birazdan bana mesaj atacaksın. Birazdan bana mesaj atacaksın. Bunu biliyorum. Buna eminim. Bunu istiyorum.
Ve sen de bu isteğimi gerçekleştiriyorsun. Birazdan bana mesaj atıyorsun ve bana geri dönüyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi kocaman derin bir nefes alıp verirken kağıdını kalbine doğru götür ve kalbindeki bu inanç enerjisiyle yazdığın o yazıların enerjisinin bir olmasını sağla. Derin bir nefes al ve ver. Ve şimdi gülümseyerek yavaş yavaş gözlerini aç. Elindeki su bardağının içine X bana mesaj attı. Teşekkür ederim de ve bir yudum suyunu iç. Kağıdını yazılar suya bakacak şekilde bardağının üzerine koy ve masanın üzerine koy. Şimdi ışıklarını açabilirsin. Gördüğün gibi çok güzel bir çalışma oldu ve şimdi bu bardak ve bu kağıdı ne yapacaksın hayatım? Şimdi birazdan o mesajın zaten gelecek. O yüzden bu bardağın ve suyun, kağıdın kenarda bir yerde kalsın. Yanına telefonunu koy, koyma, sen bilirsin. Mutlaka uyumadan evvel ya da gün içerisinde bu çalışmayı yapıyorsan içinden böyle ne zaman su içmek gelirse iç, ağzını kapat yine kağıtla bırak. Ağzını kağıtla kapat bırak. Gün içerisinde bitirdin suyunu. Bırak öyle kalsın. O enerji orada bir çalışsın ve aksın. Zaten o mesaj sana gelmiş olacak. Geliyor. Diğer türlü hiçbir şekilde düşünmüyorsun. Tamamen o mesajın birazdan sana geleceğini düşünüyorsun. Suyun bitti. Tamam artık. Kağıdını ne yapacaksın? Bir tane böyle küçük kasenin içine koy, yak. Kağıda da gerek kalmadı. Zaten o mesaj sana geldi. Ve evrene üfle. Teşekkür et. Bitti. Çalışman bu. Yani gün içerisinde sadece bir kere yapıyorsun.
Tüm gün boyunca bu suyu kullanıyorsun ve ondan sonra kağıdını da yakıyor, küllerini evrene üflüyorsun. Zaten o mesaj bana geldi diyerek o gününü böyle geçiriyorsun ve zaten bütün gün telefonun başında fık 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 mesajlaşıyor olacaksın hayatım. Aha da yazdım buraya, aha da yazdım buraya. Gör bak. Bak inanılmaz etkili. Suyun mucize çalışmalarını biliyorsun. Ben çok uzun zamandır suyla sana bir sürü ritüeller öğretiyorum ve sonuçlarını sen de görüyorsun yorumlarda. Bu da elbette ki aynı sonucu verecek ve göreceksin ne kadar hızlı bir şekilde çalışacak. Birazdan o mesaj sana gelecek, sen de bana göndereceksin yorumlarda. Abla gerçekten o mesaj bana geldi diye. Haydi bakalım o zaman hiçbir şekilde olumsuz düşünmeden hayatının geri kalan tüm zamanlarında da her zaman olumlu düşünen birisi olarak keyif ve neşede kendini tutarak hayatına devam etmeyi de unutma. Çünkü sen hem sevilmeye layık hem de her şeyin en iyisine layık bir insansın. O yüzden sevgilin zaten sana geri döner. Kafayı takma, tamam mı çok da? Haydi bakalım, abone olmayı, YouTube'da, Instagram'da takibe almayı ve bu videoyu sonuna kadar izleyip pıt beğeni yapmaya unutma tatlışkom. Sizleri çok seviyorum. Yorumları gördüğümde bayılıyorum. Lütfen bir de birkaç arkadaşına da abone oldursana beni. Yazık değil mi bu kadına? Hadi bakalım. Hayatım gidiyoruz yani, büyüyoruz gittikçe. O yüzden bana da şu mucizeleri yaşatın, tamam mı? Çok öptüm sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.